Konu fiber internetse Türk Telekom için Türkiye'nin her şehri bir, her şehri bin.
Kenan abi. Gelmez misin, bir maç yapalım?
Gençler daha gidilecek binlerce yer var. Hadi size iyi oyunlar. Gençler heyecanlanmakta haklı. bin megabit hız Türkiye'nin hakkı.
Aa, aa.
Aramıza hoş geldiniz. Güle güle kullanın.
Gece gündüz çalışıyorlar ya. İyi mesailer.
Bugün Türk Telekom'un bin megabit hızındaki fiber interneti memleketin bir şehrinde değil, her şehrinde.
Türkiye'nin fiber gücü Türk Telekom'dan internet kadar hızlı bir internet. bin megabit hızıyla geleceğe hızla. Türk Telekom değerli hissettirir.